İyi düşünün, tekrar bizden isteyin. Eğer yine vermiyorsak şunu bilin ki belki sizin için bu daha hayırlıdır.
Hayırlıdır.
Yani burada rüyalarda çok şey değişiyor zaten. Semboller, cisimler, nesneler değişiyor. Allah'tan gelen bir mesajı sen söylemeyene kadar ben bilmem ve bunun hakkında ben yorum yaparım. Sen bana anlatırsın. Mesele bu.
Mucize kristal. Tuz Gölü'nün ortasında üç adet yakuttan dağ. Ne anlama gelir? Bekarım. Çok ilginç.
Bu da Allah izin verirse tuz göre dedin değil mi sen?
Evet hocam.
Evet. Şimdi tuz İmam Nablusi'ye göre kişinin ömrünü efendim?
Çok ilginç. Tuz Gölü'nün ortasında üç adet O, yakuttan üç tane dağ görmüş Tuz Gölü'nün ortasında.
Şimdi Yakut'tan üç tane, bu evli miydi bu arkadaşımız?
Bekarmış hocam.
Tamam. Bu arkadaşımız ya memurdur ya da memur ailesinden biriyle evlenecek. Allah nasip ederse yakut olması okuyan biri ve başarıdan başarıya koşacak biri. Akabinde Tuz Gölü'nün ortası olması, İmam Nablusi'ye göre kişinin ömrünün uzaması, Tuz Gölü'nü görmesi, İmam İblisi'ye göre ise insanın malının artması. Sonra akabinde evli olan bir insan, evli olan bir insan yeni evli ise hayırlısıyla kendisine e, bol bereketli gelecek olan bir evladın işaretini verir. Yani bol bereketli gelecek olan bir evladın işaretini veya o yıllarda, o aylarda ticaretin iyi gideceğine, evlerine bolluk ve bereket huzurun gireceğini gösterir. Yalnız şurada mesela yakut anneyi gösterir, elmas babayı işaret eder.
Aa.
Mesela meyve olarak, tabii meyve olarak karpuz erkeği gösterir, kavun kadını gösterir. Mesela fındık kadını gösterir, fıstık ise erkeği gösterir. Yani şey değişir yani. Mesela fındık pardon, fındık erkeği gösterir, fıstık kadını gösterir.
Hı hı.
Yeşil erik kadını gösterir, kırmızı erik erkeği gösterir. Marul mesela. Marul dediğimizde kıvırcık marul kadını gösterir, normal marul erkeği gösterir. Yeşil soğan kadını gösterir, kuru soğan erkeği gösterir. Yani burada rüyalarda çok şey değişiyor zaten. Semboller, cisimler, nesneler değişiyor.
Evet hocam. Olabildiğince detaylı, yani uzun yazın anlamında değil de bu, bu tür detaylara dikkat edin lütfen.
Evet.
Oldu mu sevgili dostlar? Hocam iyi yayınlar.
Yani kısa da söylese, kısa da görse Beyza'cığım, kısa da görse bizim için anahtar kelime önemli.
Evet.
O anahtar kelimeyi yakalayıp bir de şunu söyleyeyim.
Evet.
Arkadaşlar ders almak isteyen çok arkadaşımız oldu. Bizim sekretere de ulaştılar. Biz zaten böyle bir ders vereceğimizi söyledik zaten.
Evet. Ben de biliyorum.
Bu dersle alakalı Çok kişi ders almak istiyor. Onun için tabii bu derste olacak bir şey değil ama şöyle bir şey var yani. Yani bu Allah-u Teala'dan gelen bir ilhamla olur bu işler. Yani bu ilkokula gitmemiş bazı şairlerimiz var biliyor musunuz? Ben bunlardan mesela Karacaoğlan mesela örnek veriyorum. Şimdi bu kişi yazdığı kendisi öğrenmiş. Bu kişi Cenab-ı Allah'ın e, emriyle bu adam çok güzel şiirler, çok güzel yazılar yazmış. Şimdi bu nedir? E, mesela benim burada bir rahmetli Mustafa amca vardı. Allah gani gani rahmet etsin. İlkokul üçten terkti. Kendisi köşker, köşkerdi. İnan ki ayakkabı çakardı köşker altına, plastik şeyler çakardı topuklara. Eğer kendisine bir ruhu esinti geldiği zaman kalemi alırdı, önüne defteri katardı, bir şiir yazardı. Ki ilkokul üçten terk bir adam. Ama diyelim ki eğer şaire ilham gelmezse önüne indir bin, bin tane defter, bin tane kalemi yazamaz. Eğer ilham gelirse onun önüne hiç indirme kalemle defteri. Çiviyle bile tahtanın üzerine yazar o şiiri. Bu işler böyle ilham geldiğinde her şey Allah'ın e, tecellisiyle olur. İlham geldiğinde yorum alır. İlham geldiğinde yorum yaparım. İlham gelmezse yorum yapmam. İlla bir şeyler gelecek yani. Ve bunun tecrübesini nasıl yapıyoruz? Biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Ha diyoruz demek ki yumurta böyleymiş. Demek ki işte şu şöyleymiş. Böyle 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 böyle. Katmer katmer oldu yani. Biz on beş yıl nereden baksan on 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 beş yıl falan hep medreseye gittik. Böylelikle de e, bizim şimdi mesela benden öğrenci olmak isteyen birçok insan var. Avrupa'dan var, Almanya'dan var. Yurt dışından dolu var.
Evet.
Onun için ders vermeyi de düşünüyoruz. Haberin olsun. Şöyle ders yapmak isteyen çok arkadaşımız varmış. Onları da vereceğiz Zoom üzerinden. Yani haftada bir ders vereceğiz. Ayda dört derste bir katılım yapacağız arkadaşlarımıza.
İnşallah. Ulaşamazsa bana ulaşırsanız ben de hocama iletirim o mesajları. Eğitim almak isteyenler bilginiz olsun. Allah ilminizi artırsın.
Eyvallah. Çok iyi. E sizin de sizin.
Necla Hanım der ki hocam, hocam iyi yayınlar. Bekarım. Rüyada gökyüzünde minibüste cenaze alıyordu. Ee, üç kişi, iki erkek, bir bayan. Ceset erkekti. Beyaz kefenlenmiş havada. Bulut da var, havada bulut da vardı, güneş de vardı.
Bu ablamız, bu kardeşimiz aslında umutsuzdur. Aslında ümitsizdir. Uzak görüyor. Yani olmayacak diye düşündüğü bir şey var. Olmayacak diye düşünüyor. Aslında hani olmayacak diye bir ümitsizliği var bunun. Böyle bir şey olmamalı. Cenaze olması o ümitsizliğidir. Gökyüzünde bir aracın olması Allah izin verirse yapmış olduğu dualardır.
Hı hı.
Ve bu duaların karşılığını ümitsizlikle alacaktır.
Hmm.
Yani ümitsizliğe kaplanmadan, umutsuzluğa kapılmadan bu duanın kabul oluşunu gösterir. Kişi dikkat etmeli. Kişi kendini korumalı. Duasını yaptığı zaman söylememeli. İşin esprisi nedir biliyor musun? Elimizi Allah'a açtığımızda sadece istediğimiz, dilediğimiz şeyi o vereceği için ondan isterken o istediğimiz şeyi kullarla paylaşmamamız lazım. Çünkü biz özelden onu istiyoruz. Biz ne yapıyoruz? E ben dua ettim böyle böyle olsun. O biri diyor ben dua ettim şöyle şöyle olsun. Demeyeceğiz bunu. Bunu dersek işin esprisi kalmaz. Nerede özel kaldı?
Onun için bu kardeşimiz de hani minibüsün gökyüzünde olması Allah'a sığınmış bir ahdi var, bir, bir isteği var, bir arzusu var. Buna kavuşmak için bu kardeşimiz ne yapacak? Dualarını kimseyle paylaşmayacak ve Allah izin verirse işlerin yoluna girmesi için duasına devam edecek ve ümitsiz kalmayacak. Hani ne diyor? Siz bizden isteyin, biz size vermeye çalışalım. Eğer vermiyorsak bir daha isteyin. Eğer biz size bir daha vermiyorsak iyi düşünün, tekrar bizden isteyin. Eğer yine vermiyorsak şunu bilin ki belki sizin için bu daha hayırlıdır.
Hayırlıdır.
Bana bir göstermiş olduğun mesajı anlamadım. Veya Hulusi kalpte bunu çözemedim. Ama huzursuz uyandım. Ne olursun ya Rabbi, eğer huzursuz bir şey olacaksa beni bundan kurtar ve azlet. De sabah çıkarken de birine içinden söyleyerek Allah'ım filan rüyayı bana gösterdin, ben orada üzüldüm. Bu onun sadakası olsun de ver. Sadakasını ver ki Peygamberimizin hadisi oraya gelsin.
Aynen.
Nedir Peygamberimizin hadisi? Bir sadaka bin belayı def eder ve ömrü uzatır. İşte bana sorduklarında rüyayı nasıl yorumluyorsunuz dedikleri zaman ben hemen söylüyorum. Kur'an ve sünnete göre yorumluyorum. Kur'an ve sünnete göre. Bu falcıların işi değil. Hiçbir falcı bu işe girmesin. Herkes falcılar yerinde otursun. Onun için bazı televizyonlara çıkıp da birkaç falcı çıktı arkadaşlarımız diyelim biz onlara. Cenab-ı Hak inşallah doğru hidayet nasip eder onlara. Güzel, güzel yollar nasip eder. Ee, ben bir kere e, bir şey var biliyorsun. Doğa Rutkay var biliyorsun. Doğa Rutkay bana dedi ki bir canlı yayında, şey bir programda dedi.
Evet, evet görmüş.
Hocam dedi falcılara ne diyorsunuz? Dedim o arkadaşlar mutluluk tüccarı. Masaya, o masaya oturan mutsuz, masaya oturan falcı ise o da umutlu. Onun cebindeki paraya göz dikmiş. Karşıdaki parayı verir, falcı mutlu olur. Bu sefer mutlu sözler karşıdaki umutla bekler ya, artık ona umudu verir ha verir, verir ha verir. Bir taraftan mutlu, bir taraf umutlu kalkar. Umutlu kalkan zaten bir, bir bekleyiştedir. Mutlu olan aslında masada kalkan falcıdır. Niye? Para cebindedir. Onun için rüya yorumları fala benzemez. Çünkü falcı senin içtiğin bir şeyde bir yorum yapar. Ama rüya ise Allah'tan gelen bir mesajı sen söylemeyene kadar ben bilmem ve bunun hakkında ben yorum yaparım. Sen bana anlatırsın. Mesele bu. O yüzden rüyalar çıkabilir Peygamberimiz diyor. Ama falcılara rüya yorumunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamış. Çünkü Ali İmran suresinde biz fal oklarını yasakladık diyor ey İbrahim. Bu İbrahim aleyhisselam için de geçer. O zaman da fal okları vardı. Yani diyor bunu yasakladık. Büyü ve fal oklarını yasakladık. Şimdi biz de bunu söylerken şunu diyoruz.
Sakın arkadaşlar fala baktırmasınlar. Rızkları kesilir, kısmetleri kesilir. Bakın bunu ben şöyle söylüyorum. Bu bir hadiste de yazıyor. O yüzden çok dikkat etsinler. Sadece Allah'a sığınalım. Eğer birini Allah bizim karşımıza çıkarmışsa, hayatımızdan çıkıp gitmişse fala baktırmamıza gerek yok. Zaten o bizi hak etmişse yanımıza geri gelecek. Eğer o bizi hak etmemişse başını alıp gidecek. Yapacak bir şey yok yani. Başını alıp gidene de biz zorla durduramayız ya.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Neyse. Güzel.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
<laughs>
Hocam e, bitirdik rüya yorumlarını ama şunu sormazsam valla uyuyamayacağım.
Eyvallah.
O kadar çok ısrarla geldi ki uzaylıların kaçırmasını da genel bir yorum yapar mısınız hocam ne olur? Evlisi bekarı için.
Ya uzay görmek, uzay görmek, uzaylı görmek, gezegen görmek. Bunlar insanın kendi hayatında boşlukta oluşunu gösterir.
Hmm.
Kişi kendi hayatında boşluktadır. Kendinden emin değildir. Ne iş yapacağını bilmez. Planını bilmez. İşleri yarım kalır. İki yakası bir araya gelmediğini gösterir. Onun için uzay ve boşluk kişi ne yaparsa yapsın hiçbir işinde atılım yapamayacağını, eğer bir iş yapacaksa bir adam gezegen görüyorsa yapmasın. Bir iş birle bir evlilik yapacaksa burada biraz bekletsin. Gezegen görse, uzay görse bekletsin. Çünkü boşluktadır. Yani orada bir şey patlak verecek.
Bakın uzaylıların kaçırmasını çok soran o dostlarımız için ortak bir cevap oldu. Hakkınızı helal edin.